Çoğu erkek, çekiciliğin çözülemez bir bulmaca olduğunu düşünür. Ama gerçek çok daha basit. Kadınlar, dokunmaya çekilmeden çok önce varlığa, içsel güce çekilirler. Mesele söylediğiniz sözler değil. Mesele, enerjinizin tek bir kelime bile etmeden gönderdiği mesajdır. Seni istiyorum ama sana ihtiyacım yok. Bugün bir kadının size doğal, derin ve gönüllü bir şekilde çekilmesini sağlayan beş güçlü özelliği öğreneceksiniz. bir. Duygularınıza hakim olun. Bir kadın her şeyden önce duygusal istikrarınızı fark eder. Hayat sizi sınar. İnsanlar sizi sınar. Ve evet, bazen sizi sınar. Eğer geri çekilirse ve siz korku, güvensizlik veya çaresizlikle tepki verirseniz, varlığınızı zayıflatırsınız. Ama merkezde kaldığınızda sakin, ayakları yere basan, etkilenmeyen her şey değişir. Sabit duruşunuz ona güvende hissettirir. Duygusal olgunluğunuz manyetik hale gelir. Baskı altında yıkılmam sinyalini verir. Bu nadirdir ve nadirlik çekicidir. İkinci enerjinizi kontrol edin, dürtülerinizi değil. Çoğu erkek kovalar. Çoğu erkek acele eder. Çoğu erkek çok çabalar. Çekici erkek tam tersini yapar. Amaçlı hareket eder. Zevkin peşinde koşmaz, deneyimler yaratır. Onaylanma için çaresiz değildir. Onun kaynağı olur. Sürekli uyarılma arayışını bırakıp enerjinizi amaçlı bir şekilde kanalize etmeye başladığınızda kadınlar bunu anında hisseder. Sabır özgüvene dönüşür ve özgüven arzuya dönüşür. Üçüncü gürültüyle değil, varlığınızla konuşun. Güçlü bir erkek etkilemek için konuşmaz. İletişim kurmak için konuşur. Liderlik etmek için konuşur. Çoğu erkek sessizlikten korktuğu için durmadan konuşur. Ancak sahiplenildiğinde sessizlik, varlığın en güçlü biçimlerinden biridir. Konuşmadan önce düşündüğünüzde, sözleriniz boşluk doldurmak yerine niyet taşıdığında, söylediğiniz her şey daha derinlere işler. Konuşmalara hükmetmezsiniz, onları yüceltirsiniz ve o, sorulmadan öne eğilir. dört. Disiplinle yaşayın. Çekim, sadece kimyayla ilgili değildir, tutarlılıkla ilgilidir. Alışkanlıklarını, zamanını ve günlük kararlarını kontrol eden bir erkek liderlik yayar. Kadınlar kaosa çekilmez, yöneten erkeklere çekilirler. Disiplinli bir yaşam, sorumluluk, baskı ve ilerlemeyle başa çıkabileceğinizin sinyalini verir. Yapınız onun güvenlik duygusu olur. Hırsınız onun ilham kaynağı olur. beş. Sarsılmaz, öz saygıya sahip olun insanlara, tahammül ettiğiniz şeylerle size nasıl davranacaklarını öğretirsiniz. Kendinize, sınırlarınıza, değerlerinize, zamanınıza saygı duyduğunuzda, diğerleri de doğal olarak bu standarda yükselir.
Biri size kötü davranırsa tartışmazsınız, yalvarmazsınız, sadece mesafe koyarsınız. İntikamdan değil, öz değerinizden dolayı. İşte bu sessiz özgüven bir erkeği gerçekten arzu edilir kılan şeydir. Kovalayan değil, seçen erkek. Güç şunu fark ettiğiniz anda başlar, dikkat çekerek çekici olmazsınız. Güç, sakinlik, amaç ve saygıyı temsil ederek çekici olursunuz. Unutulmaz olmaya çalışmayı bırakın. İnkar edilemez olmaya başlayın.